Ayşe Mutfakta kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Trakya'nın enfes bir lezzeti olan sütlü biber kurmasını paylaşacağım. Çok çok güzel oluyor. Bu geçen yıldan hazırladığım sütlü biber kurmam. Bunlar da yeni hazırladığım sütlü biber kurmalarım. Bir yıl boyunca biz bunu afiyetle tüketebiliyoruz. Kahvaltılarda, normal yemeklerin yanlarında yoğurtlu kullanabileceğimiz herhangi bir yerde tüketebiliyoruz. Dilerseniz buyurun geçelim bu enfes lezzetin yapılışına. Öncelikle iki farklı şekilde hazırlayacağım. Birinci şeklimiz bu şekilde üstlerini alıyoruz. Köy biberi tercih ettim. Dilerseniz dolmalık biberle de olabilir. Her ikisini de tercih edebilirsiniz. Bu şekilde üstlerini alıp çekirdeklerini temizliyoruz. Bir farklı şekil ise arkadaşlar bu şekilde içerisinden çekirdeklerini aldığımız biberleri büyük büyük iri iri kesiyoruz. Gelişi güzel ve lütfen büyük büyük kesin. Hazırlayalım bu şekilde hepsini. Biz Trakya'da çok çok severiz. Ben de Trakyalı birisi olarak sizinle bu tarifi paylaşmayı kesinlikle uygun gördüm ve kesinlikle paylaşmalıydım. Çünkü enfes bir lezzet oluyor. Herkes bu tarifi denemeli. Şimdi de içine koyacağımız malzemeleri hazırlayalım. Lor peyniri, ben yağlı bir lor peyniri tercih ediyorum. Ve onun üzerine de süzme yoğurt. Enfes lezzetli oluyor. E, tuzu bunun içerisine bu şekilde kullanacağız. Biraz tuzu bol olsun. Bol miktarda da tuz koyacağız. E, tadına bakarak bunu keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi biraz tuzu fazla olsun. Sizin ağız tadınıza göre biraz fazla olsun. Her ikisini de birlikte güzelce karıştıralım. Tamamen birbirine e, karışmış olsun. Bunlarla birlikte biberlerimizi hazırlayacağız. İç harcımızın bu hali bile çok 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 güzel. Bir de bunu biberle kurulduğunu düşünün.
Zaten içerisine biberler de olacak. Onun da halini göstereceğim size nasıl oluyor. Bu hali bile enfes. Güzelce karıştırdığımız, e, karışımı bu şekilde biberlerin içerisine alıyoruz. Biberlerimi yıkadım. Kurulamasını, kurumasını bekledim. Ondan sonra şimdi içerisini dolduruyorum. Hepsinin içerisini dolduralım bu şekilde. Tamamen doldurmaya özen gösterelim. Hazırladığımız biberlerimizi bu şekilde kavanozumuza alalım. Yerleştirelim. Videomun başında dediğim gibi bunu dolmalık biberle de hazırlayabilirsiniz. Ancak masaya çıkarttığınızda bu şekilde daha zarif, daha şık duruyor. Ama lezzet olarak hiçbir farkı yok. Her iki türlü de tercih edebilirsiniz. Her iki türlü de kullanabilirsiniz. Ben her iki türlüsünü de yapıyorum. Hatta, e, Charleston biberle de kurduğum oluyor. Bu kavanozum hazır. Bir sonraki hazırlama şeklimizde bu şekilde direkt karıştırıyoruz. Biberlerle hazırladığımız lor ve, e, süzme yoğurt karışımıyla güzelce karıştırıyoruz ve kavanozluyoruz. Dediğim gibi bu yöntem çok çok daha basit. Bu şekilde direkt kavanozumuzun içerisine alalım. Tam doldurmayacağız. Üzerinde pay bırakacağız. Çünkü üzerine sütümüz gelecek. Orada da güzel bir mayalanma oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Her iki şekilde, her, e, iki, iki hali de mükemmel oluyor. Her ikisini de yapabilirsiniz. Hangisini tercih ediyorsanız. Dediğim gibi ben geçen yıl mesela bunu Charleston biberden yapmıştım. O şekilde de enfes lezzetli olmuştu. Onu da tavsiye ederim. İçerisindeki biber tamamen size kalmış. Bu yöntem çok daha basit oluyor diğerine göre. Ama sunum olarak diğeri daha hoş duruyor. E, kavanozları kapatırken lütfen şu ağız kısımlarına dikkat edin. Kıyıda kalan parçalar maalesef ki, e, açık kalmasına sebep oluyor. Ve böylelikle de hazırladığınız konserveler ya da kavanozlar bozulabiliyor. Bu da bunun için yeterli. Üzerlerine de yoğurt mayalayacağımız sıcaklıkta olan <clears throat> sütümüzü döküyoruz. Bu şekilde mayalama yapacağız. Enfes bir lezzet olacak, enfes bir tarif olacak. Sütümüz çok fazla olmasına gerek yok. Önemli olan içerisinde mayalanmanın ol-, olması. Ama yeteri kadar da içerisine girmesi gerekiyor. Bu da bunun için yeterli.
Bunları da çok az içerisine çekmesini bekleyeceğim. Şu şekilde alta çekmesini sağlayabiliriz. İçerisine karışması için. Çok az sütünle birlikte de karıştıralım. Sütü üzerine döküyoruz. Daha önceden dezenfekte ettiğimiz kapaklarımızı çok çok sıkmadan kapatıyoruz. Bu gece dışarıda bekleyecek. Yarın itibariyle daha fazla sıkarak dolabımıza alacağız. Buzdolabına alacağız. Bu da geçen yıldan kurmuş olduğum. Bakın arkadaşlar, içerisindeki biberler şu şekilde oluyor. Sapsarı, hatta peynirden ayırt edilmiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Sararıyorlar. Ve bir yıl boyunca da buzdolabında hiçbir şey olmadan biz bunu afiyetle tüketiyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Trakya lezzetlerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğim. Kışlık hazırlıklarıma devam edeceğim. Kanalıma ücretsiz abone olabilir, videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız da kanalımın büyümesine yardımcı olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.